Merhaba, herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 3. haftasında Kayserispor'u deplasmanda 4-0 gibi etkileyici bir skorla mağlup ederek ligin zirvesine tırmanmaya devam etti. Sarı Kırmızılılar, bu galibiyette hem 3 puanı cebine koydu hem de önemli bir moral kazandı. Özellikle Eren Elmalı'nın performansı, maçın en dikkat çekici unsurlarından biriydi. Genç oyuncu, attığı iki golle takımının galibiyetine katkı sağlarken, aynı zamanda oyunun farklı bir yönünde gösterdiği başarıyla da göz doldurdu. Eren, maç sonrasında yaptığı açıklamalarla, hem galibiyetin hem de kendi performansının altını çizdi. Maçın ardından Eren Elmalı, takımının elde ettiği galibiyeti ve kendisinin attığı golleri değerlendirerek, takıma katkı sağladığım için mutluyum. Ancak asıl önemli olan galip gelmekti, diyerek takımın kolektif başarısına verdiği önemi vurguladı. Elmalı, takımın savunma gücünü de öne çıkararak, gol yememek çok kritik bir detaydı. Bu maçta bunu başardık ve bu bizim için çok değerli, şeklinde konuştu. Galatasaray'ın bu başarılı savunma anlayışını sürdürerek, sezon boyunca hedeflediği başarıya ulaşacağını belirten Eren, hem kendi hem de takımının hedeflerini büyütmeye devam etti. Eren, takımının galibiyetinin yanı sıra, bireysel performansını da değerlendirdi. Bugün alışık olmadığım bir pozisyonda görev aldım. Benim için yeni bir deneyimdi. Ancak bu görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştım, diyerek, sahadaki rolünün değişmesiyle ilgili duygularını paylaştı. Elmalı, normalde daha çok ofansif bir oyuncu olarak tanınırken, bu maçta farklı bir pozisyonda görev almıştı. Ancak bu durum, Eren'in yeteneklerini sergilemesine engel olmadı. Attığım 3 gol çok değerli. Bu tarz bir performansı sürdürmeyi umuyorum, diyerek, hem kendi adına hem de takım için beklentilerini dile getirdi. Bu açıklamalarıyla Eren, sadece futbolculuk yeteneklerini değil, aynı zamanda profesyonellik anlayışını ve takım için fedakarlık yapmaya olan istekliliğini de gösterdi. Galatasaray'daki rolünün değişmesi, onun gelişiminde yeni bir adım olabilir. Eren'in takıma sağladığı katkılar, sadece gollerle sınırlı kalmadı, aynı zamanda takımın savunma ve hücum dengesine de önemli bir etki yaptı. Genç oyuncu, hem savunmada hem de hücumda gösterdiği özveriyle, teknik direktör Okan Buruk'un güvenini kazanmaya devam ediyor. Eren Elmalı'nın bu maçtaki performansı, Galatasaray taraftarları için de büyük bir umut kaynağı oldu. Genç futbolcunun attığı goller ve takımın savunma hattındaki katkıları, Sarı Kırmızılıların şampiyonluk yarışındaki iddialarını pekiştirdi.
Galatasaray'ın güçlü rakipleri karşısında nasıl bir performans sergileyeceği ise merak konusu. Eren Elmalı'nın bu sezon daha fazla sorumluluk alması ve takımın liderlerinden biri olması, taraftarların en büyük beklentilerinden biri haline geldi. Şimdi gözler, Elmalı'nın ve takımının bir sonraki maçtaki performansına çevrilmiş durumda. Son dönemde Galatasaray'ın transfer gündeminde bomba gibi bir isim yer alıyor, İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusunun sarı kırmızılılara katılacağına dair kulislerde güçlü iddialar dolaşıyor. Orta sahadaki oyun görüşü, teknik becerisi ve liderlik özellikleriyle tanınan İrfan Can'ın, Galatasaray'ın oyun yapısına büyük katkı sağlayacağı konuşuluyor. Taraftarlar, bu olası transferin takımlarını daha da güçlendireceğini ve Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında önemli bir avantaj sağlayacağını düşünüyor. Galatasaray cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmese de, kulübün bu transferi bitirmek için ciddi adımlar attığına dair haberler giderek artıyor. İrfan Can'ın Galatasaray'a gelmesi durumunda hem yerli hem de uluslararası arenada takımın orta sahasında fark yaratacak bir oyuncu olacağı kesin. Fenerbahçe'deki etkileyici performansıyla adından sıkça söz ettiren oyuncunun sarı kırmızılı formayla nasıl bir etki yaratacağı ise merak konusu. Şu an için gelişmeler hızla takip ediliyor ve taraftarlar bu transferin gerçekleşmesini dört gözle bekliyor. İrfan Can Kahveci, oyun tarzıyla orta sahada fark yaratan bir isim. Topa hakimiyeti, pas alışverişindeki başarısı ve oyun kurma becerisiyle dikkat çekerken, aynı zamanda saha içindeki liderlik özellikleriyle de tanınıyor. Okan Buruk'un Galatasaray'ında oyun temposunu belirleyecek ve takımın hücumda daha etkin olmasını sağlayacak bir rol üstlenmesi bekleniyor. İrfan'ın sahadaki vizyonu ve stratejik zekası, Buruk'un hücum futboluna uyum sağlayarak takıma ciddi katkı yapabilir. Ayrıca, genç oyunculara örnek olacak olgunluğu ve sakinliğiyle, takımın genel atmosferine pozitif bir etki bırakacak gibi görünüyor. Galatasaray'da, İrfan'ın hem deneyimiyle hem de yetenekleriyle önemli bir parça haline gelmesi çok olası. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. İrfan Can Kahveci, son iki sezonda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. 2022-2023 sezonunda Fenerbahçe'nin orta sahasında kritik bir rol üstlenen Kahveci, sadece oyun kurma yeteneğiyle değil, aynı zamanda hücumda da etkili performansıyla fark yarattı. Özellikle geçtiğimiz sezon, takımının ofansif oyununu yönlendiren ve birçok maçta golleriyle ya da asistleriyle takıma katkı sağlayan Kahveci, adeta Fenerbahçe'nin oyun motoru oldu.
2023-2024 sezonuna da hızlı bir giriş yaptı ve takımın başarısındaki önemli oyunculardan biri olmaya devam etti. Bu tecrübeler, Galatasaray'a katılması durumunda onu sarı-kırmızılı orta sahada önemli bir güç haline getirebilir. İrfan Can Kahveci'nin Galatasaray'a transferi, özellikle takımın hücum gücünü artırma noktasında büyük bir avantaj sağlayabilir. Okan Buruk'un sisteminde, İrfan'ın topa sahip olma, oyun kurma ve savunma hatlarını geçerek hücum pozisyonları yaratma becerisi takıma büyük katkı sunar. Ayrıca, genç oyunculara mentorluk yaparak, takımın lider oyuncularından biri haline gelmesi bekleniyor. Hem Türkiye'deki büyük maç tecrübesi, hem de Avrupa'daki başarıları, onu Galatasaray için vazgeçilmez bir isim yapabilir. Bu transfer, hem kulüp için hem de taraftarlar için yeni bir zafer yolunun başlangıcı olabilir. Galatasaray taraftarları, İrfan Can Kahveci'nin olası transferi hakkında ne düşünüyor? Fenerbahçe'deki performansıyla dikkatleri üzerine çeken, top tekniği ve oyun görüşüyle öne çıkan İrfan, sarı kırmızılı renklere katılırsa takıma nasıl bir katkı sağlar? Bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın orta saha hattındaki derinlik nasıl şekillenir? Taraftarlar, İrfan'ın yeteneklerinin Okan Buruk'un sistemine nasıl entegre olacağı konusunda heyecanlı ve meraklı bir şekilde bekliyor. Kahveci, Galatasaray'ın oyununu ileriye taşıyabilir mi? Bu sorular şu anda her Galatasaraylı'nın aklında. Sizce, İrfan Can Kahveci'nin Galatasaray'a katılması, takımın şampiyonluk yarışındaki şanslarını ne ölçüde artırır? Onun topa hakimiyetini ve oyun kurma yeteneğini izlemek, Galatasaray'a nasıl bir ivme kazandırır? Herkesin gözleri şimdi bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinde, ancak sizin düşünceleriniz, taraftar olarak bu durumu daha da özel kılacak. İrfan'ın Galatasaray'daki başarısı, sizce hangi alanlarda kendini gösterecek? Şampiyonluk hedefleri doğrultusunda önemli bir adım atılabilir mi? Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.